Merhaba millet. Hoş geldiniz. Endometriozis ve infertilite serimizin ilk bölümüne. Üç bölümlük bu seride bu lanet olası hastalığı didik didik edeceğiz. Sanki cebimizdeki son parayı harcamışız da kahve içmeye gitmişiz gibi rahat rahat konuşacağız. Benimle birlikte güleceğiz, ağlayacağız ama en önemlisi en güncel bilgileri iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşten taze taze masaya yatıracağız. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Şimdi endometriozi duydunuz mu? Duymadıysanız bile muhtemelen etrafınızda birileri var. İstatistikler yalan söylemez. Her on kadından biri. Evet, bir tanesi bundan müzdarip. Dünya çapında neredeyse iki yüz milyon kadın. Ama paradoks şu. Bu kadar yaygınken hala gölgede kalmış bir hastalık. Sanki e, utangaç bir komşu gibi kimse bahsetmiyor. Ve infertiliteyle bağlantısı. Aman Allah. yüzde otuz elli arasındaki kadın etkileniyor. Yani yarısı neredeyse bebek hayali kurarken duvara tosluyor. Müjdeyi baştan vereyim. En son araştırmalar, doktorların taze rehberleri, bilimsel makaleler, Ü İ T yani tüp bebek dünyasının güncellemeleri diyor ki teşhis konulunca işler o kadar da karanlık değil. Kısırlık kapısı aralık kalıyor. Tıpkı eski bir kapı gibi gıcırdayarak açılıyor. Yani umut var kardeşler. Yani ne değişti? Hadi oraya gelelim. Ama önce şu teşhis meselesini bir patlatalım. Çünkü çok sinir bozucu. Bakın, her on kadından biri diyoruz. Ha, kocaman bir ordu. Ve kısırlığın yarısı buradan çıkıyor. Bebek gelmeyince doktorlara koşuyorlar. Hop, endometriozis teşhisi patlıyor. Ama asıl korku zaman. Ortalama teşhis süresi Fransa'da yedi yıl. Bazen on on iki yıla kadar uzuyor. İngiltere'de son zamanlarda dokuz yıla fırlamış. Pandemi mi yaptı nedir? Ha? Düşünün, yedi yıl sanki bir dizi izliyorsunuz. Sezon finali gelmedi diye bekliyorsunuz. Acı çekiyorsunuz. Regl ağrısı diye geçiştiriliyor. Abla normal bu, hepimiz çekiyoruz diyorlar. Aileden, arkadaşlardan, hatta daha fenası bazı doktorlardan. Bir İngiliz araştırması var. Yarısı aile doktoruna on kereden fazla gitmiş teşhis için. on kere. Kaç kere pizza söylersin bir düşün. Ama sonuç, hastalık ilerliyor, ağrılar kronikleşiyor, fertiliteye darbe üstüne darbe. Bu kilidi kırmamız lazım. Yoksa hepimiz mahsur kalırız. Peki neden endometriozis gebeliği zorlaştırıyor? Eskiden e, basit düşünüyorduk. Aman yapışıklıklar var, tüpler e, tıkalı, borular patlamış falan. <laughs> Evet, ağır vakalarda evre üç dörtte öyle oluyor. Mekanik arıza gibi. Ama hafiflerde evre bir ikide hiçbir şey görünmüyor ama hala sorun var. Niye?
İşte günümüzün vizyonu. Bu hastalık kronik bir enflamasyon bombası. Östrojenle besleniyor. Pelvik bölgede hormonal, immünolojik ve enflamatuar her şeyi karıştırıyor. Yerel değil, bütün ortamı bozuyor. Sanki ev partisi vermişsin ama komşular kavga çıkarmış. Düşünün, karın boşluğundaki sıvı, periton e, sıvısı diyoruz buna, bir enflamasyon çorbasına dönmüş. Sitokinler, büyüme faktörleri, bir sürü agresif molekül. Bu çorba yumurtalara, spermlere ne yapar? Spermin yüzme yeteneğini bozar. Yumurtanın olgunlaşmasını engeller. Döllenmeyi zorlaştırır. Hatta embriyonun ilk adımlarını baltalar. Üstüne stres oksidatif ekleyin. Yani hücresel paslanma. Bu da D N A'ları kemiriyor, gamet kalitesini düşürüyor. Çoklu darbe yani. Bir de e, hormonal taraf var. Progesteron direnci. Normalde progesteron rahim iç zarını, endometriyumu bebek için hazırlıyor. Buna desidualizasyon deniyor. Ha, süslü kelime. Ama endometrioziste o zar bile, hasta olmayan kısım bile progesterona kulak asmıyor. Rahim gel bakayım bebek ama yarım yamalak diyor. Hı? Hoş geldin değil yani. İmmün sistem. Orası da tam bir tiyatro. Endometrioz lezyonları immün hücreleri, e, makrofaj dediğimiz hücreleri kandırıyor. Koptasyon diyorlar. Koptasyon. Normalde temizler ama burada yeniden programlıyor. Lezyonlara yardım ediyor. Yeni damarlar açıyor. Yapışıklık yapıyor. Büyümesini sağlıyor. Böyle bir fasit daire gibi ha, kısır döngü. Ama güzel haber, bu gelecekteki tedavilere de kapı açıyor. Nasıl? Yani hormonsuz ilaçlar, immün sistemi eğiten ilaçlar, hı? Heyecan verici. Ve kanıtlar. Şimdi gelelim taze bir çalışmaya. Laboratuvarda e, embriyoları hızlandırılmış video ile izlemişler. otuz beş yaş ve üstü endometriozlu kadınlarda embriyo kalitesi yaşla birlikte daha hızlı düşüyormuş. Sanki yaşlanmayı hızlandıran bir düğmeye basıyor hasta. Yani fertiliteyi korumak için erken harekete geçmek gerekiyor. Yumurta dondurma. Hı? Teşhisle beraber bunu düşünmek gerekiyor. Özellikle otuzların ortasındaysanız ve e, sizin vakanız ağır vakalardansa, bebek planı da yok diyorsanız o zaman bunu bir sigorta gibi düşünün. Son olarak epigenetik.
Karmaşık görünüyor ama basitçe genlerimizi açıp kapatan anahtarlar endometrioziste bozuk. Yani yerleşim, implantasyon genleri burada off, sönük. Rahim hazır değil. Embriyo mükemmel olsa bile kapı kapalı kardeş diyor. Ha, bu da yeni testlere, belki endometriyumu yeniden programlayan tedavilere yol açıyor. Anlayışımız e, değişiyor, değil mi? Eskiden borular tıkalı derdik, şimdi bütün evde yangın var diyoruz. Birinci bölüm bu kadardı dostlar. Serimizin ikincisinde tedavilerde neler dönüyor, e, ünitede yenilikler var mı bakacağız. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Çünkü bu savaşta yalnız değilsiniz. Sorularınız varsa yorumlara. Ben buradayım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.